Dünyadaki biyolojik aktivitelerin çoğu organik asitlerin sayesinde gerçekleşir. Organik asitler bitkilerdeki hastalık ve zararlara karşı doğal direnç mekanizmasını aktif tutmada başrol oyuncularıdır. Organik asitler proteinlerin üretilmesi, vitaminlerin yararlı olması, enzimlerin aktif olması, doğal hormonların üretilmesi olaylarının mimarıdırlar. Bitkilerin doğal olarak hastalıklardan korunması, zararlılardan korunması, stresten korunması, kuraklıktan korunması için organik asitler görev yapar. Bitkilerden nerede? Büyümede, gelişmede, çoğalmada, irileşmede, olgunlaşmada, kendini korumada sorun varsa mutlaka organik asitlere ihtiyaç vardır. O zaman adres belli. Şehzadeler Ziraat. Reçete belli. Euro Aktif. on üç adet organik asit içeren gelecek yüzyılın organik asit gücü.